Toparlayacak olursak, kendi kendine konuşmak beynimizin doğal bir özelliği. Düşünce, planlama, problem çözme, motivasyon, hatta biraz da eğlence kaynağı. Tabii ki arada komik durumlara düşebilirsiniz ama olsun. En kötü ihtimalle kendi kendinize gülmüş olursunuz. Unutmayın, iç sesiniz en yakın dostunuz. Bazen ona kulak vermek kendinizi daha iyi tanımanızı sağlayabilir. Eğer siz de bulaşık yıkarken, sınava çalışırken ya da markette yumurta peşindeyken kendi kendinize konuşuyorsanız yalnız değilsiniz. Hatta bizim ekibimiz de bu videoyu hazırlarken kaç kere kendi kendine konuştu sayamadık bile. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kendi komik iç konuşma anılarınızı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı da sakın atlamayın. Çünkü burada beynimizin tüm garipliklerini birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendi kendinize bol bol sohbetli günler dileriz.